Merhaba dostlarım. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım olay şu olacak. 5 kanal amfi mi yoksa 4 kanal amfi artı mono amfi mi? Hani bu soru sıklıkla karşılaşıyorum bu soruyla. Şimdi elimizde 4 kanal amfiler de var. 5 kanal amfiler de var. Mono amfiler de var. Şimdi sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Şimdi kimi arkadaşlar işte 4 kanal bir amfi ve mono amfi mi kullanmalıyım yoksa 5 kanal amfi mi kullanmalıyım diye sıklıkla soruyor. Arkadaşlar şimdi burada işin avantajları ve dezavantajları var. Şimdi öncelikle 5 kanal bir amfi için bir tane amfi tesisatı yeterli oluyor. Bu sebeple aracınızda tek amfi tesisatı varsa ikinci bir tesisat çekmek istemiyorsanız tabii ki 5 kanal amfi sizin için en iyisi olacaktır. Neden? Dediğim gibi tek amfi tesisatıyla 5 kanal amfiyi çalıştırabilir ve kullanabilirsiniz. Ama aracınızda 2 tane amfi tesisatı varsa 4 kanal bir amfi ve bir adet de mono amfi işinizi görecektir arkadaşlar. Bu daha iyi olacaktır. Yani şimdi tesisatla alakalı bir sorunumuz yoksa 5 kanal amfi mi, 4 kanal artı mono mu? Tabii ki 4 kanal amfi artı mono amfi sizin için daha iyi olacaktır. Sonuçta 2 amfi, sonuçta mono amfinin ayar seçeneği daha fazla. Yani bir 5 kanal amfiden daha fazla. Hem dediğim gibi 2 tane amfi daha iyi olur, daha iyi ses çıkışları olur. Hem de 5 kanal bir amfi hem 4 kanalıyla hoparlörleri hem 5. kanalıyla bası beslediği için daha çabuk yorulacaktır. Ama 4 kanal bir amfi ve mono amfi kullandığınız zaman hem daha iyi bir ses akışı olacaktır. Hem de dediğim gibi daha az yorulacaktır. Sonuçta bir amfi ile sadece bası besleyeceksiniz. Bir amfi ile de hoparlörlerinizi besleyeceksiniz. Ama öbür türlü olduğu zaman 5 kanal bir amfi ile hem basınızı hem hoparlörlerinizi besleyeceksiniz. Ama dediğim gibi artıları eksileri var mı? Tabii ki artıları eksileri var. Şimdi az önce söylediğim gibi 5 kanal amfi tek amfi tesisatı ile çalışır. 4 kanal artı mono 2 amfi tesisatı ile çalışır. Fiyat olarak nasıldır? Arkadaşlar fiyat olarak yani eşdeğer özelliklerde olan. Mesela şöyle söyleyeyim size. Ne varmış burada? Forix'in 70 artı 200 amfisi var. 5 kanal amfisi. Şimdi Soundmax'ın 70 artı 600'lük bir amfisini alsanız fiyat olarak aralarında uçurum bir fark olmaz. Tabii ki iki amfi biraz daha pahalı olacaktır ama aralarında uçurum bir fark olmaz. Ama yine de fiyatla ilgili bir şeyiniz varsa yine 5 kanal bir amfi sizin için daha uygun olacaktır.
4 kanal artı mononun artısı şu olacak. Dediğim gibi elinizde 2 amfi olacak. 2 her zaman birden iyidir. Onun dışında mono amfide bas amfisi olduğu için sadece kullanılabilecek ayar seçenekleri daha fazla olacak. Onun dışında mono amfiler hani 5 kanal amfilerin bas çıkışından biraz daha iyi çıkışlara sahip oluyor. Bunun da bir artısı var tabii ki. Toparlayacak olursak arkadaşlar, aracınızda bir tane amfi tesisatı varsa ve ikinciyi çekmek istemiyorsanız 5 kanal amfi. Aracınızda 2 amfi tesisatı var, tesisatla işiniz yoksa 4 kanal artı mono amfi sizin için daha iyi olacak. Ekonomik olarak düşünüyorsanız 5 kanal amfiler 2 tane amfiden eşdeğer güçte 2 tane amfiden daha uygun fiyatlarda olacaktır. Bu da bir artıdır. Onun dışında yer ile alakalı bir sıkıntınız varsa bir tane amfi 2 amfiden daha az yer kaplayacağı için 5 kanal amfiler sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü sonuçta bir tane amfi koymak var, iki tane amfi koymak var. Hani bu tarz bir yer sıkıntınız varsa 5 kanal amfileri tercih edebilirsiniz. <coughs> Benim aracımda olanı soranlar oluyor. Arkadaşlar ben bir tane 4 kanal amfi ve bir tane de mono amfi kullanıyorum aracımda. Hani bunu da soranlar oluyor. Onlara da cevap vermiş olalım. Bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar. Yine bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım.